Ve şimdi sıra geldi gecenin ikinci nikahına.
Çok affedersiniz memur bey. Lafınızı uzatmayın. İki dakikaya geliyorum.
Şener nereye gidiyorsun?
Hayatım çok sıkıştım. Heyecandan şeyim geldi, affedersiniz.
Ay otur şuraya. Görmüyor musun? Sıra bize geldi. Tut biraz sen de sonra gidersin. Aa.
Ama aşkım aşkım tutarsam randımanı şey yapıyormuş, azaltıyormuş.
Ay, sanki çok randımanını gördük şimdiye kadar.
Siz Mehmet Ali Uzun oğlu Şener Uzun beyefendi.
İsterseniz Zümrüt Hanım'dan başlayalım. Ne demişler? Ladies first.
Siz Sayın Mustafa kızı Zümrüt Uzun hanımefendi. yirmi beş yıllık eşiniz Şener Uzun beyefendi ile bugüne kadar olduğu gibi aynı bu şekilde devam etmeyi ister misiniz?
Ha e, amca bey yalnız şeyi unuttunuz. E, yani o, orada baş tacı kısmını unuttunuz söylemeyi. Onu şey ettim.
Tabii.
Ay sen ne karışıyorsun Şenol Kaptan? Bu bizim nikahımız.
Tamam Zümrüt Hanım, siz bilirsiniz. Nasıl istiyorsanız öyle devam edin. Ben tam olsun diye şey ettim.
E, mecburen evet.
İstersen bir daha düşün aşkım aşkım. Yani ısrar etmiyorum, baskı yok. Ah!
Sayın Mehmet Alioğlu Şener Uzun beyefendi.
Ne çabuk sıra bana geldi beyefendi.
yirmi beş yıllık eşiniz Zümrüt hanımefendiyi aynı bugüne kadar olduğu gibi sevip saymaya devam etmek ister misiniz?
Ha, bir dakika, bir dakika memur bey. Eğer aynen bugüne kadar olduğu gibi olacaksa yok hiç olmasın. Ben almayayım.
Nasıl yani?
E, bakın Şener Bey'in bütün bu davetliler ve şahitler huzurunda beni bundan sonra her zamankinden daha çok sayacağına, seveceğine dair söz vermesini istiyorum.
Yürü be anne be, yürü be.
Kim tutar sizi Zümrüt Hanım? Yürüyün, yürü.
Hazır kesilmişken şu baş tacı kısmını da ilave edersek daha güzel olur yani.
Evet Şener Uzun beyefendi. Zümrüt hanımefendinin dediklerine ne diyorsunuz? Kabul ediyor musunuz?
Soruyu tekrar alabilir miyim? Ediyorum, ediyorum, ediyorum.
Şener indir bakayım ayaklarını yere.
Ya niye ya?
E basacağım da ondan, indir bakayım.
Zaten nikah başladığından beri ayaklarıma basıyorsun. Deve tabanına döndü ayaklarım ya.
Bana bak, şimdi oklava geliyor ha. İndir bakayım ayaklarını.
Oha artık yani çüş! Nikah masasına da oklavayla mı gelinir ya? Memur amca, Sayın Kadir Topbaş, ben biraz önce evet demiştim ya, onu geri almak istiyorum. Lütfen onu hayır olarak yazabilir misiniz? Aa, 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 aa.
Allah! Geç kaldım. Şimdi Şener Bey benim kafamı duvara sürtüp kıvılcım çıkartacak.
Sayın misafirlerimiz, belediye başkanımızın bana verdiği yetkiye dayanarak çiftlerimizi yeniden karı koca ilan ediyorum. Gelinleri öpebilirsiniz.
Yok. Yok. Yok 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 yok. Ne, ne öpmesi? Ha sen elimi öp bakayım. Ha.
Anacığım bir tur daha seni de öpeceğim ya.
Öp bakayım, öp bakayım. Ha neymiş öp bakayım.
Öpebilir miyim?
Şener.
Efendim aşkım aşkım.
Şimdi herkesin gözünün önünde beni bir güzelce öp bakayım.
yirmi beş senedir bir tonla öptüm. Onların yerine sayabilirsin yani.
Şener, öp dedim sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe.
Çok fazla kendini yorma kocacığım. Daha gerdek tazeleyeceğiz biliyorsun.
Vallahi mı?
Vallahi. <laughs> Teşekkürler.
Mutluluklar.
Hadi çıkalım.
Şener Bey, çok çok özür dilerim efendim. Gerçekten ama inanın bana büyük bir görev bilinci içerisinde o alarm düğmesine basıp o alarmı çalıştırmak için elimden gelen bütün gayreti gösterdim efendim. Fakat ben bir türlü o üzerindeki camı kıramadım.
Biliyorum Necati, biliyorum. Senin nasıl görev aşkıyla bu işleri yaptığını çok iyi biliyorum Necati.
Evet Şener Bey, evet, öyle yaptım. Görev aşkı yanıp tutuşuyorum. Bir de alay eder gibi üstüne camı kırınız yazmışlar. Camı kurşun geçirmez yapmışlar Şener Bey.
Necati, sana bir şey soracağım.
Efendim Şener Bey.
Benimle dans eder misin?
Nasıl efendim?
Değerli konuklarımız, bu akşam e, sizlerin huzurunda yüksek alkışlarınız ve tezahüratlarınızla piste Damat Bey ve Necati'yi davet ediyorum.
Damat Bey'le Necati Bey mi?
Layla kızım, şu C D'yi takıver bakayım.
Şener, nereye gidiyorsun sen?
Mutfağa, dans takımlarımı almaya. Bas kızım, bas! Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.